Orada bir durmam lazım önce. Durma.
Bir daha şunu boşluğa bassaydın oluyordu.
Ama orada durmadan nasıl?
Aha, ne oldu?
Allah! Sesler, patara kütüre gürültüler var. Geliyor mu?
Ne oldu? Hayır, bir şey yapamaz ki.
Nasıl yapamaz?
Kardeş, ne yapacaksın?
Emin misin? Kapıyı açtı. Ses ol. Ses ol.
Çok pis dirildik. Baba dirilmek ne?
Allah! Beni arıyor. Allah, yakalandık. Selam arkadaşlar.
Arkadaşlar, çocuk oyunu.
Bu iş Çocuk Oyunu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Aras Ali ile beraber, ben ve oğlum Aras Ali ile beraber Hello Neighbor oynayacağız. Bölüm 1.
Bölüm 1.
Burada bir top var.
Evet, o da bizim topumuz.
Şimdi bu top bizim topumuz mu?
Evet.
Aa, bir arkadaş koşuyor.
Biz mi?
Nefes nefese. Biz miyiz bu?
Evet o. O biziz.
Bu çocuk kim bu? İsmini biliyor musun?
İsmini bilmiyorum ama bu biziz.
Ha, sana benziyor Aras Ali sanki biraz.
<laughs>
Şapkası yok. Allah, vurdu topu.
Aa, koş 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 koş.
Nereye koşuyorsun?
Koş, bunu yakalamamız lazım. Topu yakalayabilir.
Ha, topu yakalıyoruz. Yön tuşlarıyla.
Buna da basayım. Koş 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 koş.
Koş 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 koş.
Daha geçtim topu.
Yavaş yavaş dur, topu geçtin. <laughs> Nereye gidiyorsun?
<laughs> Hello Neighbor'ın evine kadar gideceğiz ya.
Dur dur dur. Ha, Hello Neighbor'ın evine gidiyoruz. Bir dakika.
Ay ben topu geçmiştim.
Topu geçti. Bir dakika. Topu sektiriyor. Alamadı.
Bizim eleman.
Allah, o ne? Aa.
Kas sıkıştırıyor oraya.
Kaz mı?
Evet.
Nereden biliyorsun kaz olduğunu?
Çünkü öyle ses çıkartıyor kazlar.
Nasıl? <laughs> Bir dakika dur. Kaz bir hayvan sesi gibi. Bir dakika.
Baba.
Gördün mü bizi?
Baba.
Bizi gördü mü? Bizi gördü mü?
Gördü gördü.
Çocuk yavaş yavaş gidiyor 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 gidiyor. Yürüdü yürüdü yürüdü. Dur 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 dur. Ne yapacak şimdi?
Baba yakalandım.
Buradan bakalım mı aşağı? İçeri bakalım. Çık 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 çık. Cama doğru çık. Eğil eğil.
Baba ya çok pişman.
Çok pişman yaptığına değil mi? Bu oraya bir şey saklıyor.
Evet. Baba geliyor geliyor geliyor.
Ne oldu? Nereye gidiyor? Allah nasıl geliyor? Ha, bir dakika. Bu ne? Oraya kapıyı kilitledi.
Ondan sonra
Oraya bir kırmızı anahtar bıraktı.
evet. Onunla o şeyi açacağız işte, o kapıyı.
Ha, onun sakladığı yeri mi?
Onunla.
Evi gösteriyor galiba.
Bak şuradan atlayacağız. O kırmızı.
Bu ne? Bu ne?
Yer.
Ha, biz kaçtık galiba.
Evet.
Şimdi ne yapacağız? Dur bakalım.
Bölüm 1.
Şimdi bu amcanın evine yakalanmadan gitmemiz lazım. Böyle gitsek kapıyı...
Evet. Kutu al baba, kutu al, kutu al.
Bir dakika dur, bir dakika. Ne yapacağız bilmiyorum ki.
Kutu al baba, ben biliyorum.
Kapıyı açtık.
Bu tarafta aç.
Sesler geliyor. Ona doğru mu gidiyorsun? Ne oldu? Sesler geliyor.
Bak şu kapıyı aç.
Kapıyı açayım.
Bilmiyorum.
Açılmıyor. Açılmıyor.
Kilitli kilitli.
Gitti mi? Ah, açıldı.
Aa işte. Aa.
Ay, adam uyuyor burada. Kaç kaç kaç.
Uyuyormuş.
Kaç. Aa, Neighbor amcaya yakalanacağız. Dur dur dur.
Aa.
Tamam bir dakika, uyuyor. Neighbor amca uyuyor. Neighbor amca uyuyor. Sakin sakin sakin. Ne arıyoruz biz burada? Neighbor amca anahtarı arıyoruz.
Hey baba dışarı çık, dışarı çık.
Bir dakika.
Dışarı çık, dışarı çık.
Kalktı mı? Kalktı mı?
Evet.
Kalktı mı? Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Nerede?
Allah geliyor.
Allah geliyor mu?
Bık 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 yapıyor.
Aa, eyvah eyvah. Bık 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 yapınca yaklaşmış oluyor yani. Ne oldu? Oo, bayağı geldi.
Oraya kadar gelebiliyor.
Ha, Neighbor amca gelsene ya. Şşt, Neighbor amca. Neighbor amca. Neighbor amca.
Bak anahtar alınca dürteriz.
Kız. Bir dakika dur, kızdıralım mı?
Dürteriz bak, dürteriz.
Şşt, bir dakika. Ne oldu? Şşt. Ne oldu, ne oldu? Şşt, sana diyorum.
Vınk vınk yapma, vınk vınk yapma.
Açtım kapını.
Şşt, niye vınk vınk yapıyorsun?
Ne oldu? Geri mi gitti?
Ha, o odada.
Aa, salona gitti, gördüm gördüm.
O.
Orada. Tekrar uyumaya mı gitti? Biz bir şey diyeceğim. Bu anahtarı nereye sakladı? Şurada şey var, evet, salonun kapısı.
Ama baba evin dışında işimiz var.
Bir dakika, dışında mı işimiz var?
Evet.
İçinde, anahtarlar içinde değil mi?
Ama yukarıda anahtarların hepsi.
Öyle miydi? Aa, adamın yatak odasına geldik.
Evet. Baba.
Ya buraya sakladıysa?
Hayır. Saklan var yani.
Buraya saklamadım.
Baba geliyor. E'ye bas, E'ye.
Yavaş. Allah geliyor mu?
Geliyor.
Hey!
Yanından geç.
Aa, yakalandık.
Ne yapıyorduk şimdi? Sen bana anlat. Sen bunu daha önce oynamıştın galiba Aras Ali.
Evet.
Şimdi bir dakika, elini çek.
Baba şuradan çıkacaksın. Hep evin içine giriyorsun.
Tamam. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Buradan gidiyoruz.
Oradan çıkma.
Evin arkasına mı gidiyoruz?
Arkaya tamam dolan.
Gidiyorum. Tamam. Dolanıyorum.
Sesler çıkıyor bir.
O yaklaşınca böyle bir sesler geliyor. Şimdi geldim Aras Ali buraya. Bu evin arkasında ne var? Bir tane merdiven var. Bu merdiven burası açık mı?
Onu açmaya çalışacağım.
Kilitli. Buradan yukarı çıkacağız. Ama sen şey demiştin galiba.
Evet.
Şurada şu camın burada içeride şey mi var?
Evet şey var. Evet.
Anahtar mı var?
Evet.
Ama içeride anahtarlar var.
Oradaki şeyi.
Onu göremiyorum ama. Onu nasıl almıştık biz? Sen almıştın. Mıknatıs mı vardı? Bir şey vardı.
Evet evet.
Nerede vardı? Ha, üst kata çıkacaktık.
Evet işte.
Allah!
Allah.
Gene mi geldi? Gene geliyor! Gene geliyor! Ya amca bir dakika ama sen de bize hiç fırsat verme.
Zıpla! Zıpla kilitlerden.
Neredesin? Yok gelmedi.
Dön.
Bir action yaptın bize. Bir heyecan yarattın. Yoksun yani. Neighbor amca sanki camımı kırıp üstümüze atlayacakmışsın gibi bir his var içimde.
Benim de.
Senin de mi öyle bir his var? Allah, kutuları devirdik. Hii, bir tane kutu aldık.
Benim geleceğini zannettiğim
Bir tane daha kutu aldık. Bir tane daha kutu alalım. 4 tane eşya taşıyabiliyoruz.
Baba bir şey diyebilir miyim? Ben eşyaları alabilir miyim? Eyle. Eyle olan her şeyi yapabilirim.
Bir dakika, bir dakika. Bir saniye.
Orada kapı var be.
Nerede?
Şurada.
Orada cam var, cam.
Kırıp geçsene.
Ama o zaten odaların camı.
42.
Şurada bir şey vardı. Biz üst kata buradan içeriden şey yoktu galiba Aras Ali.
Üst kata geçeceğiz.
Tamam, evin içinden üst kata giriş merdiveni yok.
Var. Ay yok.
Bir dakika. Bir gerilim müziği var. Geliyor mu?
Hayır baba ya.
O neydi?
Gelin.
Biriyle konuşuyor. İçeriden merdiven olmadığı için evin çatısından çıkmamız lazım.
Baba
Çıkmamız lazım. Bir dakika dur.
Bir dakika, buraya kutuyu buraya mı koyacağız?
Koy koy. Evet.
Ben niye sessiz konuşuyorum?
Niye konuşuyorsun?
<laughs> Neyle koyacağız? Aa evet.
Evet.
Bir tane daha üstüne. Oo bir dakika, bu kutular nasıl devrilmiyor ya? Ha şöyle. Şimdi ben bunun üzerine mi çıkacağım?
Üstüne çık. Üstüne çık.
Çıkabilir miyim? Aa ne oldu?
Hayır. Düştü. Allah geliyor.
Allah geliyor, kötü komşu geliyor. Kötü komşu geliyor, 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 geliyor.
Zıpla.
Allah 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 Allah. <laughs> Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
Manik. Baba kafasına atmayı denesene.
Yakalayamaz ki. Gelsene, gelsene, gelsene.
Ama bundan atılmıyor.
Gelsene, gelsene, gelsene. Gelsene, gelsene, gelsene. Ne oldu? Ha?
Neighbor mi? Neighbor mi?
Ama biz de kaşınıyoruz sanki. Adamın dibine kadar geldik yani. Her an geri dönüp koşacakmış gibi bir his var.
Evet ya.
Koliler yukarıda kaldı.
Baba kaç, buraya gelecek.
Gelsin bir dakika.
Öyle bir şey açmıyor. Buraya gel.
Aha geri çıktı. Hii, geri çıktı. Yok camı kırdı, camı kırdı, camı kırdı. Ya Neighbor amca sen de ama bir gitmiyorsun evine.
Baba şu camı kıramaz olsaydı, camı kıramasaydı, tek biz kırsaydık kolay olurdu.
Burası bizim evimiz. Evet.
Camı kırıp tepemize atlıyor.
Aras Ali burası bizim evimiz miydi? Sen söylemiştin.
Evet evet.
Burada ne var? Açtık kapıyı. Ne oldu? Açamadık. Bir dakika.
Açamadık.
Açıl susam açıl. Ne yapıyorsun? Delikten niye bakıyorsun? Bu ev bizim değil miydi?
Delikten de bakıyor. Dur baba dur ya.
Bir dakika, bir dakika.
Sen yapamıyorsun.
Ben mi yapamıyorum?
Evet, açılıyor.
Bir dakika aç bakayım. Hah açtım. Aa, selamünaleyküm millet. Anne ben geldim.
Yemek hazır mı? Anne yemek hazır mı?
Yemek mi? Aras Ali işin gücün yemekte ha. Buralar ne?
Niye yemek yok ya? Öğlen yemeğini yemedim anne.
Bir dakika anne öyle yağlı falan konuşulmaz Aras Ali. Anneciğim yemek hazır mı? Yemek yaptın mı acaba? Burası senin odan mı?
Evet.
Emin misin? Bıyık mı var senin odanda?
Evet.
Bıyık mı takılıyorsun?
Bıyık resmi koyuyorum adamla.
Buradan bakalım.
Göz resmi, kafa resmi.
Aa buradan gözüküyor mu Neighbor amca? Allah düştü.
Baba kıralım mı bunu? Bununla camı.
Niye kırıyoruz ya?
Camı kırıp atlayalım.
Sebep?
Atlayalım.
Sebep? İnsan kendi...
Oradan da zıplayalım.
Ya ama insan kendi evinin camını niye kırıyoruz Aras Ali?
Zıplarız. Baba.
Ne baba?
Kıralım kaçalım hemen.
Bir dakika dur. Başım döndü benim. Başım döndü. Evden çıkalım.
Sandalye alabiliyorsun.
Neighbor amcanın evinde kolileri açmaya gidelim. Şey kolileri demişim. Merdiven. Ah, Aras Ali'cim bir saniye dur.
Baba ben hiç oynamayacak mıyım?
Kapı.
Sen tek oynuyorsun ya.
Bir dakika dur. Ah geri gidiyor. Sen bana tarif edeceksin. Sen benim co-pilotumsun, tamam mı? Bugün co-pilot şu demek. Yardımcı pilot demek, tamam mı?
Sen
Şimdi sen bana yönlendireceksin. Adam geliyor gelmiyor bu.
bu tarafa git. Baba o kendi müzik dinliyor.
Şimdi
Baba şimdi sen burada yakalandın.
çıktım. Evet çıktım.
Ama baba hızlı ol.
Şu altıma bir tane koyamıyor muyum acaba? Şunu koysam buraya. Ay.
Yıkılmadı.
Hayır hayır dur, al bunu al bunu al. Al bunu. Evet çok akıllıca bir hamle yaptım. Tekrar. Evet. Önce aa bir dakika.
Ne?
Bunu attım ama ben kolyeyi nasıl alacağım?
Hangi?
Camı kırıyorduk ya biz.
Evet.
Tamam bunun üzerine çıktım. Buradan çıktı. Peki şu
Bir kolyeyi alabilir miyim sence?
Şurada. Evet, diğer kolyeyi al.
Al bunu.
Aha.
Aferin. Çok akıllıca bir iş yaptık bence. Sence?
Evet.
Ne oldu?
Hoppala.
Evet, çatıya çıktık. Çatıya çıktık. Şimdi çatıdan şuraya mı atlayacağız?
Baba şimdi. Evet, koştur koştur koştur. Al.
Ama ya Aras Ali burada çok zor. Ben buradan nasıl atlayacağım?
Koş atla. Koş atla. Oh, çok. Ya baba durmuştum Bir de atlasaydın oluyordu.
Aa! Nasıl durmuştum? Hayır, durmamıştım ya bence.
Hayır, bir de atlasaydın oluyordu.
Ama orada bir durmam lazım önce. Durma.
Bir daha şunu boşluğa bassaydın oluyordu.
Ama orada durmadan nasıl?
Aha, ne oldu?
Allah! Sesler, patara kütüre gürültüler var. Geliyor mu?
Ne oldu? Hayır, bir şey yapamaz ki.
Nasıl yapamaz?
Yukarıdayız. Ne yapacaksın?
Emin misin? Kapıyı açtı. Ses ol. Ses ol.
Çok pis dirildik. Baba dirilmek ne?
Allah! Beni arıyor. Allah yakalandık.
Şimdi onun üstüne çıkacaksın.
Bir dakika şimdi.
Ama evet.
Şu kolyeyi buraya mı koyacağım?
Şimdi.
Ay dur, kolye düşme. Allah'ım yarabbim, çıldırmamak elde değil arası. Koliler de durmuyor işin ilginç yanı. Ben de buradan düşüyorum sürekli. Yani bunu bir yapamadık gitti. Geliyor mu? Gene mi geliyor? Gerilim müziği var orada. Şunu alayım ayarlayayım.
Baba öyle müzik değil. O kendisi müzik dinliyor ya radyo.
Radyo mu dinliyor?
Evet.
Şunları toplamak istiyorum.
Başka bir şey yok mu? Başka bir çözümü. Olsa da yapsak.
Şuraya bir koli attım.
Bir kolye olmaz mı?
Bunun üstüne de bir koli attım.
Üç kolye, iki kolye o zaman.
Buraya da bir koli attım. Evet. Biraz ilerledim. Şimdi. Şimdi dur sakin.
Değil baba, değil mi?
Aha.
Çabuk o gelmeden almamız. Allah yakalanacağız.
Hoppidi hoppidi hoppidi.
Ah.
Bili bili.
Buradan çekemez herhalde artık bizi.
RPG var. Yok baba yok. Hoppala. Ah, hayır.
Evet. Aha, geri geldik.
Evet.
Nasıl oldu o?
Geri çektin. Geri çektin bizi.
Evet. Oh, oh, oh. Bu sefer olacak. Bu sefer olacak. Sakin.
Hoppidi hoppidi hoppidi.
Evet. İşte bunu kırarsak.
Kır baba kır.
Aha! İçinden geçti. Süpürgeyle beni çekmeye çalışıyor. Aras Ali. Nasıl kıracağım ben bunu?
Hayır gidiyoruz.
Gidiyor muyuz?
Gidiyoruz.
Hayır. Hayır. Çekemiyor. Ama kıracak bir şey yok.
Kapattı.
Neyle gireceğim ben buraya?
Ben ne bileyim ne alakası.
Camı neyle kıracağız? Allah kahretmesin. Buraya kadar gelmiştik.
Baba ilerlesene oradan.
Koli
İlerle bir.
nasıl içeri gitti Aras Ali?
Aa, buradan ilerleyebiliyor muyuz?
Hayır. Aynı çatı burada da var. Şaka gibi.
Boşuna çık.
Nerede?
Yani.
Neighbor. Aha geliyor.
Nasıl geldin?
Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Aha domates attı.
Ana domates attı oradan bize.
Amca. Ha!
Ana ha.
Aha o ne? Kavanoz mavanoz bir şeyler fırlatıyor. Oo çok biz gaza geldi. Süpürgeyle çekiyor bizi aşağı. Süpürgeyle aşağı çekiyor.
Neighbor amca, neighbor amca.
Neighbor amca. Bize kutu at.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Aras Ali, peki ben şeyi anlamadım. Bu cam açıksa biz niye içeri giremiyoruz?
Eğilme yok mu? Yok.
Eğilme var da.
Nasıl eğiliyorsun?
Şöyle girebilir miyiz?
Tamam.
Ama giremiyoruz işte.
Geç.
Cam kırık olması lazım herhalde. Arkadaşlar bugünlük Hello Neighbor'dan bu kadar. Daha sonra devam etmek üzere. Şimdi ayrılıyoruz. Hello Neighbor'da Wilson amcanın ikinci katından girmeye çalıştık. Ama camı kıramadığımız için giremedik. Bir sonraki bölümde devam edeceğiz.
Ne? Ne?
Şimdilik hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Çak bak, çakamadık.
Çak.
Bir daha.
Çak.
Diğer eline niye çakmıyorsun? Diğer elinle.
Çak.
Diğer elini.
Çak.
Çak bakalım. Evet.